Evet arkadaşlar, konuşan mikrofon başlıyor.
Biz üç kişiyiz.
Tabii 300 de alacağım. Evet, yanımızda güzel hanımlar var. Nereden? Adana mı?
Mersin.
Mersin, şurada komşu il.
Evet.
Portakal çiçeğine geldik. Sizi tanıyalım.
Evet. Ben Hayriye.
Hayriye Hanım, siz?
Merhaba, ben Handan.
Handan Hanım. Evet, güzel, o bir arkadaşımız.
Diğer arkadaşımız şu an gitti.
Gitti, hızlı değil mi onlar, hızlı, evet.
<laughs> Hızlı.
Nasıl portakal çiçeği?
Çok beğendik.
Güzel.
Ki siz portakala yabancı değilsiniz.
Eğlendik.
Çünkü Mersin'de de var değil mi?
Bahçemiz portakal dolu. Evet.
Biz Narenciye memleketi zaten bizim memleket.
Ama müthiş bir kalabalık var.
Çok güzel. Eskişehir'den gelmişler. Bayağı bir
Ben İstanbul
Yurt
İstanbul'dan falan gelmişler.
çoktu.
dışından gördüm ben.
Kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Şey var mı yani önceki yıllar geldik mi?
Katılım çok güzel.
Geçen yıl gelemedik maalesef.
Gelemedik, evet.
Komşuyuz ama bu şehirde yaşamıyorduk o zaman gelemedik.
Ama şimdi bak ben birkaç yıldır takip ediyorum. Yani bu zaten çok değil. Yani dördüncü, beşincisi.
Evet, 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 evet.
Müthiş bir kalabalık. Şu şehre bak. Her taraf değil mi?
Çok güzel.
Tur arabalarıyla dolu.
İşte diyorum ya, Eskişehir'den turla gelmişler, İstanbul'dan turla gelmişler.
Buradan gelmişler her yerden.
Yani lokantalarınız bile şu an dolum dolum yani.
Evet.
Full.
Süper, çok güzel.
Yani biz Adana, Mersin. Orada Tantuni, burada Adana değil mi?
Süper.
Evet.
Başka Mersin'de nelerimiz var?
Tabii buraya gelenler Mersin'e de bekleriz.
Bizim de tatlılarımız meşhur, kerebiçlerimiz,
Bir şeyleri yapın ama.
Cezeryeler,
cezeryelerimiz.
Kerepiç var değil mi orada?
kerebiçler, cezeryeler.
Evet.
Aynen.
Tamam.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet, nereden alalım mı? Nereden?
Ne alalım? Adana'dan.
Güzel. Nasıl portakal çiçeğimiz?
Gayet çok güzel ve çok mükemmel ötesi.
Harika değil mi? Bir de dışarıdan çok misafirimiz gelmiş. Görüyor, trafik tıkandı, felç oldu.
Evet, bayağı hem de çok yoğun bir şekilde.
Evet.
Aynen, ama mükemmel ötesi, Adana'ya yakışır bir şey.
Yani bunu aslında değerlendirebilsek var ya, harika bir organizasyon değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum yani. Adana zaten vazgeçilmez.
Teşekkür ettik. Sağ ol.
Rica ederim.
Mesela hanımlar nereden?
Kırşehir.
Nasıl Kırşehir?
Evet, Kırşehir Kaman'dan geldik.
Hemen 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 konuşalım. Hemen konuşalım. Şimdi. Evet, tamam. Adın ne?
Ahmet Çağrı.
Ahmet Çağrı. Nereden Ahmet?
Vanlıyım aslen. Ama
Yani illa uzakları söylemek zorundasın.
yok, Vanlıyım aslen.
Tamam, güzel. Nasıl böyle festival?
Festival Adana'mızı renklendiriyor. Güzel. Adana'mızı canlı kılıyor.
Neye geldin festival abi?
Festivale yani portakal çiçeği kokusunu almaya geldim.
Ciddi mi?
Evet, insanlarla
Ya sen Adanalısın zaten, festival olmasa da koklarsın yani.
kalabalık güzel, insanlarla iç içe olmak.
Değil mi? O güzel.
Evet.
Başka ne var abi?
Yani
Biraz delikanlı gibi konuş. Hadi anlat, itiraf et. <laughs> Şaka. <laughs> Tamam. Hadi güzel.
Seyfe güzel abi.
Güzel değil mi? Millet güzel değil mi? Evet, nereden? Nereden? Mersin mi? Alalım mı? Evet, bir Mersin. Hadi bize bir şeyler tarif edin. Mersin'i anlatın. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Nereden geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz.
İstanbul'a festivale geldik değil mi? Nasıl buldunuz? Adana harika değil mi?
Gayet güzel, daha yeni.
Güzel, çok güzelmiş
Yanıyor.
Harika güzel, daha yeni
Adana.
Sen ceketi de çıkartmışsın.
giriyoruz. Çıkarttık, daha yeni girdik.
Evet.
Bize sıcak geldi İstanbul'dan sonra burası çok.
Değil mi Adana bu? Yediniz mi kebap, yediniz mi?
Aynen öyle. Çok güzeldi,
Yedik yedik.
Değil mi? İlk defa mı
harika.
Kebabı çok güzel.
geliyoruz Adana'ya?
İlk defa, ilk defa.
Adana'ya ilk defa geliyoruz.
Bundan sonra bekleriz artık.
İnşallah,
İnşallah geleceğiz yani şeyi.
<laughs> Sağ ol.
inşallah.
Sağ ol. Evet, kameramıza çıkar. Gün TV.
Ha?
Gün TV. Nereden geliyorsun?
Ben Adanalıyım.
Güzel.
Ama şimdi bugün daha bir farklı değil mi Adana?
Arkadaş Bodrum'dan geldi. O röportaj.
Bodrum'dan mı geldiniz?
Evet.
Festivale.
Evet.
Şimdi herkes Bodrum'a gidiyor, siz Adana'ya geliyorsunuz değil mi?
Ama işte ya zaten ben Adanalıyım ama yani bu da çok değişik bir karnaval olmuş yani.
Nasıl Adana? Değil mi?
Çok güzel bir ekip.
Şimdi yeni bir portakal çiçeği, hani Nisan'da Adana'da yeni bir kavram, birkaç yıllık.
Evet. Evet.
Ama her yıl gelişiyor.
Çok güzel olmuş.
Zannedersem yani bundan sonraki yıllar daha bir farklı olacak değil mi?
Olmuş da zaten.
Olmuş da ama daha da olur.
Ben uzun senelerdir gelmek istiyordum ama bu sene daha çok istedim.
Hadi Hülya'cığım geçiyorum karşıya geçelim.
Ama tabii ki bunu dünyaya duyurmanız lazım. Böyle burada kalmaması lazım.
Doğru, doğru.
Açılım olması lazım. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel, çok güzel kokuyor. Ben mutlu oldum, çok mutlu oldum.
Evet, evet, evet.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Nereden? Nereden?
Mersin.
Mersin güzel ama kamuflaj falan giymişsin. Yani pilot gibi böyle değil mi?
Nasıl? Evet, nasıl?
Hani kostüm değil mi?
Ne alakası var canım?
Pilot kostümü gibi bu.
Aa evet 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 doğru.
Evet değil mi? Oldu, uydu. Ne yapıyoruz? Festivale geldik.
Evet, Mersin'den geldik.
Gerçi şurası Adana yakın, her zaman gelip gidiyorsunuz belki.
Geliyoruz, kızım burada okuyor, evet.
Ama festival bir farklı değil mi?
Tabii festivali her sene geliyoruz zaten. Bu sene kızım da burada.
Evet, o da güzel, o da güzel. Peki her sene geliyorum derken bu yıl farklı mı festival?
Daha şimdi geldik, görmedik, yeni indik, işte geçiyoruz.
Daha yeni geçtik. Ama birazcık yoğun.
Değil mi? Yani her zaman bir caddede yapılırken bugün Adana'nın tamamı gibi.
Evet, güzel, evet. Evet, şimdi tam olarak nerede onu da bilemedik. Nerede oluyor?
İşte burası Atatürk Parkı, Gazi Paşa, Ziya Paşa, Toros Caddesi, Fuzuli, Ordu Caddesi. Hepsi burada, hepsi. Yani Merkez Park'ta da var. Kalabalık, geniş bir ortam.
Evet, işte bakacağız şimdi.
Hadi.
Daha yeni indik.
Size başarılar. Gün TV, evet.
Dayıcım merhaba.
Merhabalar. Söyle.
Nasılsın dayı?
Sağ ol yanım. Söyle. Seni tanıyalım.
Ne? Sinan Özsoy, Adana'da oyuncuyum.
O kamerayı kapatma kapat.
Kardeşim ya. Dayı ben adım Sinan Özsoy, Adana'da oyuncuyum.
Ne oyuncususun Sinan?
Dizi, sinema.
Ne oynadın?
Bir zaman Çukurova'da oynadım. Bahtsız Bedri sinema filminde yer aldım.
Bassız Bedir'de de oynadın. Ne oynadın Bedir'de?
Polis karakteri. Amir, evet.
Polis oynadın değil mi? Şeyde bir zamanlar Çukurova'da
Bir zaman Demir Bey'in adamı olarak oynadım.
adamın oynadın.
Evet.
<laughs> Fedaisi miydin?
Gibi gibi.
<laughs> Gibi gibi. Ne oldu? Öldürdüler mi abi?
Yok, şu an bıraktım.
Devam ediyor gene.
YouTube işine devam ettim artık.
O da güzel.
Aynen.
Sinan sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim abicim.
Festivalimiz nasıl?
Festival çok güzel, çok kalabalık. Hani ben çok güzel gördüm.
Evet. Evet. Çok güzel. Yani yayıldı, Adana'nın tamamını kapladı. Bak tur otobüslerine bak. Görüyor musun?
Dayı.
Bütün Türkiye'den, dünyadan gelmişler.
Aynen.
Hele gelecek yıllarda daha da bir şekil alacak gibi görünüyor.
İnşallah, inşallah dayıcım.
Teşekkür ettik Sinan.
Var mı bir isteğin abi?
Sağ ol canım.
İyi yayınlar. Ne zaman televizyon görüyorsunuz?
Hürmetler. Her tanıyalım.
Ben Yeliz.
Yeliz, o gözlükler ne böyle Yeliz?
Bu gözlükleri biz yaptık.
Ha, siz yaptınız.
Evet.
Senin baban gözlükçü müydü Yeliz? <laughs>
Annem de limon oldu.
Evet. Orada limon, o da güzel, harika.
Evet, işler nasıl? İşler nasıl? Festival nasıl?
Festival çok eğlenceli ya.
Kazandırıyor mu? Kazandırıyor mu?
Kazandırıyor ama kazandırmaktan çok eğlendiriyor.
O da güzel değil mi? Tamam, hadi güzel.
Sağ olun, iyi günler, iyi eğlenceler.
Sağ ol, sağ ol. Evet. Adanalı'yı mı dinliyoruz?
Allah'ın adamı kardeş.
Değil mi? Abi çerçevemiz de güzel.
Çerçevemiz evet.
Evet, şurayı indirelim de görüntü alsın kamera. Nasıl abi, işler nasıl?
İşlerde de insanların güler yüzü benim cebimi doldurdu.
O diyorsun.
Evet.
Para önemli değil diyorsun.
Yok tabii ki.
Evet, çekiyor muyuz böyle?
Tabii ki çekiyoruz.
Hadi buradan bir poz verelim böyle. Evet. Evet, al abi. Evet, böyle al bizi. Evet, ne yapıyoruz abi? Kaç gündür çalışıyoruz?
Bugün başladım. Sabah 11 gibi başladım.
Yarın devam edeceğiz.
Yarın devam edeceğiz. Kortej yok, geziyorum.
Bir yerleşik düzeni yok herhalde.
Korteje yani paradan çok parasız fotoğraf çektim.
O önemli değil.
Tabii ki bizim için önemli onu.
Ne kadar çekiş, ne kadar? 1 lira mı?
1 lira, 1 lira.
1 lira.
Maksat insanlar eğlensin.
Onu anladım. Ne kadar rağbet var mı rağbet? Yani istiyorlar mı çektirmek? Bir de senin gözlüğün de güzel, şapkan, yeleğin, gömleğin, şalvarın.
Tabii ki hani insan daha da çok gülüyor. Yani çoğu çekmeye çekiniyorlar aslında. Hani ücretsiz çeken de çok oluyor. Biz de kırmıyoruz tabii ki bunları.
Tamam, tamam. Güzellere beleş diyor.
Aynen öyle.
Tamam, başlayalım.
Adana'mız
Sağ ol. Evet, hanımlar nereden? Nereden?
Nereden olabilir?
Adana mıyız?
Evet.
Adana. Ama portakal çiçeği de müthiş değil mi?
Aynen.
Senin taşın da güzel.
Teşekkürler.
Yaş kaç? Neyse söylemeyelim. Boş. 40, 40, 42 falan.
Evet. Aynen.
Ne doğru söyledim. Nasıl bildim ama değil mi? Siz 20.
Evet.
<laughs> O zaman lise talebeleri gibi. Gelimiz arkada. Evet. Ne yapıyorsun abi? Nereden geliyoruz?
Gitar çal. Buradayız.
Adana'dayız.
Adana Seyhan Mahallesi muhtarıyım, Yüreğir.
Yeni muhtar mısın?
Hayır, ikinci dönemim.
İkinci dönemin yeni seçildin gene.
Evet.
Bu ne abi? Gitar. Ne bu?
Gitarımızla geldik festivale.
Solo gitar değil bakayım.
Solo gitar.
Elektronik değil. Yani ben şu çantayı görünce dedim oradan bir yere cihaza mı bağlıyorsun dedim.
Elektronik değil, solo gitar. Yok, normal gitar.
Festival için mi geldin?
Evet.
Dedin ki festivale gelenler, misafirler beni bir dinlesin. Dinleyelim mi?
Yok, ben çalmayacağım. Yeğenlerim çalacak.
Öyle yapacağım. Muhtarım sana başarılar. Arkadaşlar. Evet. Nereden geliyoruz?
Bolu.
Bolu.
Evet.
Dünyanın öbür ucu. Köroğlu'nun memleketi değil mi?
Evet.
Evet, siz tanıyalım.
Ben Ülkü Çavuşoğlu. Çavuşoğlu tur.
O da <laughs> değil mi?
Tur getirdim. Evet. Bolu'da özellikle portakal çiçeğine geldik.
<laughs> O da güzel. Özellikle. Geçen yıl geldik mi?
Hayır gelmedim. İlk defa geliyorum.
Nasıl kalabalık?
Muhteşem.
Değil mi?
Portakal çiçeğinin kokusu çok güzel.
Daha bu işin bir ucu.
Evet.
Daha yani merkez park var, diğer taraflar var. Geniş bir alan.
Yani
Taş Köprüyü gezdik. Ulu Cami'yi gördük.
evet.
Sabancı Camisi'ni gördük.
Daha önce Adana'ya geldik mi yine?
Gelmedim. İlk gelişim.
Nasıl Adana ilk böyle girişte? Bak üzerlerinizi falan açtınız değil mi?
Güzel. Evet.
Güzel. Adanalıyık, Allah'ın adamıyız.
O da <laughs> güzel. Öğrendi tamam. Onu bir daha söyle.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyız.
O da güzel, o da güzel. Tamam.
Kolay gelsin.
Sana da hayırlı turlar diliyorum. Güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum. Biz sürekli zaten kapturumuz var.
O da güzel.
Geliyoruz. Eşim de Hatay'da.
Yurt dışından da gelenler var. Mesela Gürcistan'dan, işte
Evet var.
Televizyon çıkacak mı bu?
Balkanlardan tabii ki.
Hangi kanal?
Çin'den, Gün TV'yiz.
Gün TV biz görüntü.
Evet. İnternetteyiz. Telefona yazarsan gider.
Gün TV tamam.
Telefona yazarsan çıkar telefon.
Peki teşekkür.
Teşekkürler. Ne zaman yayınlanacak?
Evet. Ne bu, bağlama mı?
Evet.
Ne kadar güzel. Uzun sap değil mi?
Evet. Evet.
Hani herkes başlarken kısa sapla başlar ya.
Evet.
Ama sen demek ustasın o zaman.
Yok abi, ben daha yeni öğreniyorum.
Ne çalıyorsun? İlk çaldığın şeyler, melodiler ne?
Yani notaları öğrendim.
Yani müzik yok mu? Adana, Adana Köprübaşı.
Adana Köprübaşı. Evet.
Hani eskiden gelin Ayşem suya gitmiş falan diye böyle bir başlarlardı. Şimdi Adana Köprübaşı'ndan başlıyoruz. Neyi söyledik başka?
Sadece bunu çaldım.
Onu çalıyoruz değil mi? Sen de mi saz çalıyorsun? Sen dinlediğin için biliyorsun şarkıları değil mi? Öyle. Festival nasıl?
Güzel.
Hadi size hayırlı festivaller. Tamam.
Teşekkürler.
Hadi sağ ol. Ben evet böyle alayım. Evet gel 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 gel. Nereden geliyoruz?
Adana.
Adana değil mi? Nasıl? Daha önceden katılıyorduk değil mi Portakal?
Evet.
Bugün nasıl?
Daha yeni geldim ama coşkulu güzel.
Değil mi? Yani eski portakallara benzemez bu.
Güzel güzel, evet.
Değil mi? Hadi size hayırlı festivaller olsun.
Karnavallar diye.
Tamam. Ne yapıyoruz abi? Nereden geliyoruz?
Geziyoruz işte.
Nereden geldik?
Adanalıyım ben ya. Tabii ki Allah'ın adamıyız ya.
Adanalıyım değil mi? <laughs> O da güzel.
Fakat ben size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Gerçekten de bunu düzenleyenleri kutlamak lazım. Çok güzel bir festival olmuş. Yani gerçekten
Müthiş bir aksiyon. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bir Adanalı olarak ben de Adanalıyım istiyorum.
evet.
Yani bu kadar müthiş böyle bir organizasyonu biraz daha güzel yapabiliriz.
Ne yapabilir ki başka? Bu sokaklara hakim olamazsın başka.
Şimdi ben baktım bazı AVM'de lavaboları kilitlemişler. Ya olur mu? Hatta ekstra lavabo koymak lazım. Seyyarlar falan değil mi?
Ona da belediyenin, emniyetin bir çare bulması lazım ama bunu yapan adam çok güzel yapmış. Adana'nın ismi.
Nisan'da Adana'da.
He, Nisan'da Adana'da Brezilya Rio Festivali halt getire dayı.
Katladık onu. Katladık abi.
İşin rast gelsin dayı.
Yurt dışından gelen misafirler var. Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan, Çin'den konuklarımızı gördüm.
Gelenler var. Evet.
Kafkaslardan var, Balkanlardan var.
Evet. Evet.
Zaten Türkiye'nin hepsi burada. Bütün turlar burada.
Çok güzel şeyler yapmışlar.
Şehir trafiği felç olmuş durumda şu an.
Gerçekten. Sadece burada işte insanların biraz iç içe girmesiyle beraber yani kızların biraz şey olmaması lazım. Hani tacize falan uğruyorlar bence. Ve ona biraz engel olmak lazım. Polislerin de ona dikkat etmesi lazım.
Anladım. Anladım.
Evet.
O da güzel. Evet. Şu Gün TV limon alma alayım.
Sizinki televizyon hangi televizyon? Ne zaman çıkacak?
Çıkar, yarın çıkar. Evet.
Buyurun.
Limon Hanım, siz festivalin neyisiniz?
Buyurun.
Bir yerde değil mi?
Stand kurmuşum.
Ev sahibisin.
Ev hanımıyım.
Ev sahibisiniz.
Tabii ki Adanalıyız.
Festival ev sahibi.
Tabii ki.
Üzerinizde limon dedin. Limon var.
Evet, kendi tasarımım.
Hani şimdi portakal derken limona geçtik.
Hayır, portakal değil. Şimdi portakalla limonun çiçekleri zaten hepsi aynı.
Ya zaten ona ne derler? Turunçgil derler değil mi? Biz turuncu biliriz.
Turunçgiller zaten.
Belki başka yerde turuncu bilmezler. Biz limon yerine turunç sıkarız, öyle değil mi?
Aynen öyle. Yani turunç zaten şeyin <laughs> portakalın
Orijinali turunçtur. Bütün
bütünü, limonu, aynen öyle.
limonu, greyfurtu, portakalı, mandalina, limonu çekirdeğini dikersek turuncu olur.
Aynen turunç. Aynen aşılarsak aynen öyle oluyor.
Sonra aşılarsın başka bir şey olur.
Evet.
Ama bu gözlükler de muhteşem.
Çok teşekkür ediyorum.
İşler nasıl?
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Sevindirdi.
Yani benim amacım para kazanmak değil zaten.
Ama kazandık.
Hayır, tabii ki de.
Değil mi? O da güzel.
Evet ama yiyeceğiz akşama.
Tamam. <laughs> Hürmetler. Hadi teşekkür.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hanımlar nereden hanımlar?
Ankara'dan.
Ankara'dan festivale geldik değil mi?
Evet.
Adana'ya daha önce geliyor muyduk?
Çok eskiden gelmiştik.
Çok eski ama şimdi nasıl Adana?
Güzel.
Çok güzel. Fevkalade bir şehir.
Elde Nisan'da değil mi?
Ya.
İnsanları da harika.
Yazlıkları da giydik.
Evet.
Evet.
Şimdi Ankara'da kabanla geziyorsun.
Ankara'da kabanla geziyorduk. Sabahleyin biraz üşüdük ama öğleden sonra fevkalade oldu.
Değil mi?
Evet.
Yemeklerimiz nasıl?
Süper.
Salatalar.
Güzel yedik içtik.
Değil mi? Yani şimdi Ankara'da kebap yersen yanında işte efendim salatalık rendesi verirler değil mi?
Yani her kendine göre bir şey var ama burası da fevkalade.
Havuç rendesi. Evet. Şimdi bir de şey var, bu müthiş kalabalık var değil mi?
Evet.
Yani hani söylenenler Rio'yu diyor geçtik diyor falan. Yurt dışından gelen misafirlerimiz de var.
Var var var. Her sene üzerine koyuyor galiba daha kalabalık olarak.
Tabii bu mesela dördüncüsü, beşincisi zannedersem.
Evet. Gitgide daha da kalabalık.
Önceden küçük bir caddede yapılırken şu an ben ölçemiyorum yani tamamını göremedim. Ben Adanalıyım.
Fevkalade geniş bir alan.
Gün TV, evet Gün TV, evet.
Hı.
Siz emekli miyiz?
Yerel Emekliyiz, yok.
Emekli memur falan mıyız değil mi?
Emekli özel.
Bundan sonra gelirsiniz artık değil mi?
İnşallah tabii her zaman.
Hadi hürmetler, hayırlı festivaller.
Her zaman.
Hanımlar nereden?
Ankara'dan.
Ankara, Adana'ya geldiniz değil mi? Nasıl Adana'mız?
Evet.
Adana'mız nasıl?
Güzel.
Daha önce geldik mi Adana'ya?
Geçen sene de geldik.
Yine Portakal'a mı geldik?
Evet, geçen sene de geldik.
Peki geçen yılla bu yıl arasında ne fark var?
Çok beğendik bu sene. Geçen daha coşkulu gibi geldi bana, bu yıl daha az.
Çok pis.
Ama bu yıl Ya da daha başlamadı, bilemiyorum.
Çok pis şehir.
Onu alacağım, dur. Evet.
Yani geçen sene daha coşkulu geldi bana.
Ama bu sefer daha biraz kapsamlı, kalabalık ama coşkuyu mu yitirdik?
Geçen sene çok coşkulu. Daha ki hiçbir şey görmedik ki, başlamadı ki görelim.
Tamam. Tamam. Hemen buradan şeyler, eleştiriler alacağım. Şöyle kameramıza dön.
Merhaba.
Evet. Nereden?
Ankara'dan geliyorum.
Ankara isim?
Ben Şennur. Ya ilk kez geliyorum. Yılda bir olan etkinlik, güzel bir etkinlik, coşkunluk ama şehir çok pis.
Nerelerimiz, neyimiz?
Her yer pis, yerleriniz pis, yani her yeriniz pis.
Söyleyin. Söyleyin, düzelteceğiz. Temizlik bakımından
Çok pis. Biz alt geçitten, caminin oradan geldik. Orada dışkılar var. Yani müthiş pis. Çok pis.
eleştirileri haklı buluyoruz. Bunları inşallah dikkate alacağız, tamam mı?
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ettim. Evet arkadaşlar.
Yalnız Adana'yı çok pis bulduk.
Onu söyle, hemen gel. Hemen söyle.
Yalnız Adana'yı hiç temiz bulmadım. İnşallah yeni belediye başkanımız inşallah Atatürkçü, çok güzel temizler.
Temizler.
Geldiğimizde temiz bir Adana buluruz.
Tamam. Tamam.
Yani hiç temiz bulmadık. Uyardığımız zaman da bizi eleştirdiler.
Teşekkür ettik. Lan gel gel konuşalım. Evet tamam. Evet. Yanımızda ne abi bu?
Amerikan Staff.
İşte bu benekli olunca ne diyorlardı buna bir film?
Yele.
Hatta bunun bir filmi de vardı değil mi?
Yele abi, bunlar yelesi.
O şekilde. Abi bu daha titriyor. Kaç aylık bu?
40 günlük.
40 günlük.
Efendim?
Şey de tabii elde olunca belki bu.
Hayatında ilk defa dışarıya çıktığı için abla.
O zaman onu bir önce yuvasına koysak değil mi? Daha iyi olur.
Abi şimdi diğer kardeşleri de burada olduğu için hep bir araya geldim miydi?
Ha, kardeşleri de var.
Bir araya geldim mi ısırırlar.
Tamam. Gitsin abi. Tamam abi. Teşekkür ettik. Evet arkadaşlar. Alalım mı? Nereden? Nereden?
Kocaeli'nden.
Vay be!
Eyvallah.
Körfez'den.
He, 150 kişi geldik.
O zaman 152 3, 4 otobüs eder değil mi?
4 otobüs geldik.
Evet, isim neydi?
Gülay Burhan.
Festivale geldik.
Festivale geldik.
Daha önce Adana'ya geldik mi?
İlk defa geliyorum.
Peki Adana'mızı nasıl buldunuz?
Çok beğendim, şaşırdım.
Hani mesela temizlikle ilgili az önce Ankaralı arkadaşlar biraz eleştiri yaptı.
Ya bu böyle bir ortamda çok normal temiz olmaması yani.
Normal değil mi?
Yazık günah.
O kadar da eleştirmemek lazım yani.
Yeni belediye başkanı da kutluyorum, başarılar diliyorum kendisine.
Tabii o da güzel. Hep çalışacağız, hizmet edeceğiz.
Evet.
Bu tarafa gelin
Evet.
Evet.
Kocaeli'ye selamlar, sevgiler.
Kocaeli'li arkadaşlar.
Evet.
El sallayın kameraya.
Kocaeli arkadaşlar burada.
El sallayın.
Evet. Evet. <laughs> Evet. Peki yemeklerimizden yediniz mi?
Ay kebap yedik.
Patlıyoruz.
Patlıyoruz. Tatlıları yedik.
Yani sizin oradaki köftelere benziyor mu? Sizin orada ben şey yedim o.
Benzemiyor.
Köftenin yanında bir su veriyorlardı böyle şişede bir su. Şıra gibi bir şey.
He?
Neydi o su? Ya müthiş bir şey, bayıldım ama onun ismini.
Şıra mı?
Ya su böyle bir su veriyorlar şişenin yanında, köftenin yanında.
Suyunu diyor. Ha, üzüm suyu.
Üzüm suyu başka bir şey mi?
Şıra.
Başka bir şey mi böyle? Köftenin yanında verilen böyle. Değil mi öyle bir şey?
Şıra şıra.
Üzüm suyu mu?
Ha şıra.
Müthiş bir şey, tadını biliyorum da ismini bilmiyorum işte. Değil mi? Sağ ol.
Çok güzel bir karnaval. Tebrik ediyorum Adana'yı.
Evet, bir daha bekleriz.
Gene geleceğiz. Daha kalabalık.
İsmail Küçükkaya'yı görmek istiyoruz.
Daha kalabalık.
Nerede acaba?
Herhalde şimdi kortej geçeceğiz ya, döneceğiz. Olabilir. O da burada olacak.
Geçerken yakalayalım şunu ya.
Tamam. <laughs>
Adana'ya selamlar, sevgiler.
Sarılalım bir.
Bir zamanlar Çukurova'daki hani neye benzedi o ses? Aynen. <laughs>